Yine bir başka kategoriyle devam ediyoruz. Efendim, başarılı organizasyon ve takım çalışmalarıyla sektöre büyük katkı sağlayan kıymetli isimler var. Hemen isimlerini arz edeceğim efendim. Ankara Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Hatice Akgül geliyor alkışlarınızla. Yine takım çalışmalarıyla sektöre büyük destek sağlayan kıymetli isimler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Park, Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanı Sayın Mehmet İhsan Şimşek gelecekler. İstanbul Ağaç ve Peyzaj A Ş Genel Müdürü Sayın Murat Ermeydan. Yalova Garden Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Okul. Bademler Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mahmut Türkmenoğlu adına Süs bir Başkanımız Sayın Selahattin Altun gelecekler sahneye ödüllerini almak üzere efendim. Ses. Evet, bu büyük tabloya büyük bir alkış rica ediyoruz tüm misafirlerimizden. Gurur tablosuna.